Rakılar zamlandıktan sonra millet rakı yapmaya başladı bütün arkadaşlar. Tarif aldım. Ondan sonra ben de yapmaya başladım.
Bu hükümetin en önemli katkılarından bir tanesi de 84 milyarı kimyager yaptı. Herkesin elinde bir reçete var. İnternete girin, işte rakısı, vodkası farklı farklı esanslarla yapıyorlar.
Şimdi etil alkolümüz var, saf alkol. Daha sonra anasonumuz var, anason aramamız. Şekerimiz var ve suyumuz var. Şimdi bu 250 mililitre, 25 mililitre anason aroması ekliyoruz. Şimdi bu anason ya aromasıyla alkolü iyice birbirine yediriyoruz, özleştiriyoruz.
Niye yasa dışı ürün kullanıyorsunuz dediğiniz zaman alkolcülerin %80'i 90'ı yüksek vergiler nedeniyle diyor. Bu ürünlerin talep esnekliği düşüktür. Bunlar bağımlılık yapan ürünlerdir. Ben bugüne kadar yüksek fiyat nedeniyle içki bırakanı duymadım.
Asgari ücretle çalışıyorum zaten. Yani en 35'lik rakı 210 lira. Nasıl vereyim her gün?
Evsel amaçlı etil alkolün yasadışı ticarete konu olmasını önlemek amacıyla da 31 Aralık 2017 tarihinde bir yönetmelik yayımlanmıştır. Bu yönetmelikte de etil alkole denatonyum benzoat maddesi eklenmiştir.
Rakıyı yapmaya başlayınca Migros marketler hemen hemen tüm tekel bayileri de bulunduruyordu. Millet hücum edince marketler de kaldırdı. Hatta bunlara acı bir madde katıyorlar. Hiç içilesi değil. Hemen atıyorsun şişeyi de şeyi de, alkolü de. Daha sonra bu firmalara düştü. Bu medikalciler olsun, parfümeri adı altında şirketler olsun. Türkiye'nin her yerinde de var.
Bu bahsettiğim yönetmelikte 1 Ekim 2020'de eklenen bir maddeyle beraber etil ve metil alkolün sadece internetten satışı yasaklandı.
Telefon açıyoruz, kargoyla geliyor. Türkiye'de bayağı yayıldı bu işte. Telefonuma bile her gün 20-30 tane reklam geliyor. Bizden alın, bizden alın diye kampanyalar var. Ama benim de güvendiğim bir firma var. Devamlı oradan alışveriş yapıyorum, değiştirmiyorum. Vallahi tekel fiyatına göre çok düşük. Çok ekonomik. Şimdi atıyorum bir 35'lik rakı 210 liraysa bu bize 35-40 liraya mal oluyor. Vergiler çok yüksek. Yani hele hele tekel ürünlerinde. Her gün içeceğim ben. Vallahi ne yalan söyleyeyim, anamı ağlıyor.
Alkol günah vergileri deniyor bunlara biliyorsunuz. Türkiye'de öteden beri son yıllarda giderek artan oranda bu vergilerin yüksek olduğu, yani günah işleyenleri cezalandırma yöntemi olarak da kullanıldığı söylenir.
Hükümet buna güvenerek hem yüksek vergi alabileceğini düşünüyor, fiyata duyarsız diyor. Yaşam tarzına bir tür müdahale. Bunu söyleyebilmemiz lazım artık yani açık açık.
Hiçbir sıkıntısı olmadı şu ana kadar. Tabii zararlı mı? Zararlı. Yani.
Sağlığa zararlı yani. Alkol her zaman zararlı.
Yasal rakı üretimi 2013 yılında 42 milyon litreyken bu 23 milyon litreye düşmüş 2019 yılında. İsterseniz siz bunu Türk halkı içkiyi bırakıyor artık diyebilirsiniz. Oradan bir 20 milyon litrelik yıllık büyüklük görüyoruz. Çok büyük. Yani çok büyük. Onun arkasında çok ciddi bir iktisat var, vergi kaybı var.
Yasa dışı ticaretin en önemli hususlardan bir tanesi organize işler olması. Dolayısıyla güvenlik sorunu yaratıyor. Çünkü genelde arkasında bir bakıyorsunuz bir örgüt var, mafya var vesaire. Bireysel olarak küçük gruplar halinde yapılan ya da kendi tüketimleri için bir şeyler yapan, evinde alkol üreten kişileri saymıyoruz.
Bu benim keyfim, kendi özelim. Kendim yapıyorum, içiyorum.